In the morning, brush your teeth.
Heh. Değil mi? Anne babaların huysuzlandığını belirtilen 10 çocuk. Neyi parçaladı lan? Bir dakika. Bunları yazmışım bayağı, ben bunu istemiş miyim? Bir şarkı olsaydı ne güzel olurdu ha. Hakikaten bir şarkı olsaydı ne güzel olurdu. Bu ne be, dinozor çocuk.
Ve o ilgili ilçeyi
Çocuk bir dakika. Bu ne? La oğlum, bunu mu dedik ya? Neyse. Bakayım bu ne yapıyormuş? Niye parçaladı lan o? Evet, şu an herkes telefon oynuyor. Yanlış telefonumu almış diye. Herhalde yanlış telefon almış. Ne bileyim o şey. Çok küçük bir telefon. Samsung kaç almış? Samsung telefonuydu çünkü o. Bakın yerde. Cat. Arkadaşlar şu aşağı çocuğun aşağısına bakın lan. O ne be? Bir tane küçük Nokia var. La oğlum başka bir şarkı çıktı bu mu la? Heh güle güle. Ne be? Bakayım bir tane çocuk oyun oynuyormuş.
Hey, televizyon açılıyor. Annesi kapatıyormuş. Gördünüz mü, annesinin elinde kumanda var. Çocuğa bak. Benim yani ben bile o oyuncağı istiyorum ama alamıyorum lan. Delirdin mi sen? Parçalayacağına bana vereydin. <laughs> Çıldıran çocuk. 1.18 <laughs> patlayan balonlar. Bu kesin denizlere kadar gitmiş. Aha. Çıldıran çocuklar 1.18 sürümü. <laughs> Çocuğa düşeceksin çocuğum. Bunun 1.19'u gelsin mi? Şurum yaptım. <laughs> Yakında arkadaşlar oyun düşkünü haber de başlayacak. O bir kanal değil. Ve 2 ay sonra yeni bir kanal açacağız. 5-6 ay sonra. Bir dakika arkadaşlar. Acil bir durum çıktı.
Başımda bir bela, bu aralar ne dinlesem, ne çalınsa aklıma, hepsinde mevzu sen, dillerinden hiç düşmedim.
Arkadaşlar bir tane kanal var. Ben şu an 7 aboneyim, tamam mı? <coughs> Ben şu an 7 aboneyim. Bu kanalı da göstereceğim video sonunda. Ben şu an 7 aboneyim. Adamın yok ya, adamın da bayağı videosu var. 57 tane videosu var. Ama benim şu an 57'den fazla videom var. Ona rağmen şu an adam 9 abone. Kanka olalım mı bir şeyler bir şeyler yazıyorum ama şu anlık cevap yok. Çocuğa bak, bir şey almak için kendini yırtıyor. Arkadaşlar bakın şöyle sesini açtırayım, ne diyormuş. Cidden oyuncağı istiyor.
Sanırım anne babaların en büyük derdi alışveriş merkezleri.
<coughs> Asılmış çocuğa ne olmuş? Hala aynı şarkılar. Lid yeter.
Mutsuz son. Arkadaşlar, ben oturum açarsam Hello Neighbor falan oynayacağım. O yüzden zaten şey olunca neydi ya? Özşem'le biraz bir konuşalım, kanka olalım. Ondan sonra şarkıyı açayım isterseniz. Ne oldu be?
Pokemon çıkıyor.
Alright, stand in the way. Like pretend.
Sanırım bir Pokemon istiyor. Bu 7 dakika olmuş. Bu 6 dakika var. Arkadaşlar video sonunda göster. Ne kadar ileri aldım acaba ben? Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaş olmaya çalıştığım kişinin kanalını göstereceğim. İsterseniz bir tane videosunu izleteyim. Kanal bu. Yeah. Come on, let's go. Bu daha iyi. Oğlum ya bana hiç yorum atmıyor. Kalp atmış bir de onunkine ya. Bir de benim bu değil mi? Şarkıyı da ben bir kapatsam ne yapsam? Arkadaşlar yorumlara yazın. Şarkıyı kapatayım mı sonradan kapatmayayım. Şimdilik bir kapatalım. Arkadaşlar bu aralar internet ne interneti? Annemin interneti. Kötü yani. Hemen yorum atıyorum. Hemen yorum atıyorum. Bence stick var. Large nasıl oluyor lan? Large. Stick var large. Başla.
Başla. Önce Stick War Large'a başlasın. Arkadaşlar biz de oynayacağız. Merak etmeyin. Arkadaşlar 10 abone olan 9 abone. Bir abonesi kalmış. Takip edelim. Şurada bir yerde ben yorum atmıştım. Nerede ya o yorum? Ama evi de güzel yapma değil ya. Minecraft'ın köy evi yapımı. Yorumlar 8. Her girdiğimde yorum değişiyor. Hadi. Hep ev videosu yapma. Bence Minecraft hayatta kalmak zaten. Ne diyor? Bana gönderdiğin aboneler gitti. Olamaz. Bunu nasıl unuttum? 2 dakika arayla göndermem lazımdı. O yüzden YT çekti. Kahretsin. Hadi lan like atıyorum. Abi yok. Neyse. Bana gönderdiğin tüm aboneler mi gitti? O ne lan? Neyse. Bugünkü videoda bu kadar. Eğer seviyorsanız like atın, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.